Arkadaşlar, hobi bahçemden herkese selamlar. Bugün de ben size hobi bahçemden biraz bahsetmek istiyorum. İşte bayağı bir video çektik. Burayı nasıl yaptığımı size kısaca anlatmak istiyorum. Gördüğünüz bu alanın hepsini ben kendim yaptım. 9 göz kümesim bulunmakta. İşte şu gördüğünüz alanda benim civcivhanem var. Civcivlerimi orada büyütüyorum. Geri kalan yerlerde kümes olarak kullanıyorum. Bugün light brahmalarım biraz gezsin istedim. Dışarıya çıkardım. Geziyorlar. Keyifleri yerinde çok şükür. Orada da gördüğünüz gibi bizim kedi var işte. Bu kediler maalesef benim başımın belası. Buradan her geçtiklerinde hayvanlar bunlardan ürküyor ve ses yapıyorlar. Şöyle devam edeyim. Gördüğünüz gibi karşıda da benim 3 tane tahta kafesim bulunmakta. Bunlar her biri 4 göz, yani 12 tane göz bulunmakta. Bunlar 70'e 80 gibi tahmin ediyorum. Bunları da ben işte bazen tavuklarımdan ayırıyorum. O zaman bu horozları alıyorum, bu gözlerde bakıyorum. İşte veya genç yarkalarım oluyor. Onları burada veya işte civciv yarka, onları da burada bakıyorum. Geç bunları geçen yıl koymuştum. Kışın yağmurda bir şey olmuyor ama biraz içlerine su alıyor. Belki bu yıl bir çalışma yaparım. Onlara buraya üstlerine de bir yağmur almaması için sundurma şeyler yapabilirim. Bakacağız. Gelin birlikte gezelim. Nasıl bu gözler size göstereyim.
İşte burada gördüğünüz gibi benim açayım, burada ne varmış. Bizim porselen brahma horozum gördüğünüz gibi burada. Kendisi tavuklarımızı bayağı bir hırpaladığı için böyle teke ayırdım. Zaman zaman tavukların içine koyuyorum. Şu anda tek yalnız burada kalıyor. İşte içerisi böyle kafesimizin. Sıkıntı yok. Bildiğiniz gibi tavuklar üşümez ama rüzgar değmemesi lazım. Bu alanda bunlar için iyi. İşte burada light brahmalarımız geziyor. Bu Kolombiyan Brahma. Diğeri light brahma. İşte bunların da işte geçen gün bizim kirli dediğim light horozum vardı. Maalesef öldü. Şu anda yedekte horoz var. Onu kullanıyorum. Bu yıl istediğim yavruları aldığımı söyleyemem. Umarım önümüzdeki yıl daha iyi alırız. Şunlar gördüğünüz gibi yarkalar. Bunları geçen yıl bende Indiana Gigante ırkı hayvan vardı. Bir de asil diye adlandırdığım bir ırk vardı. Onların karışımı mix elde ettiğim yavrular. Bakacağız. Bayağı boylu olacaklar diye düşünüyorum. İşte hobimiz, bakıyoruz. Göreceğiz nasıl büyüdüklerini. Onlar burada şu an çoğu göz boş, kullanmıyorum. İşte burada ne var? Burada bir tane ayam cemani horozum bulunmakta. Kendisi uzun zamandır yalnız. Bunların tavuklarını ben verdim. Bu fazla yedekte kullandığım horozdu. Videoyu izleyip de isteyen olursa bana yazsın, verebilirim. Yine burada bir tane horozumuz bulunmakta. İşte gelelim buraya. Gördüğünüz gibi burada da black motlet brahmalarımız bulunmakta. Yan gözde yine black motlet brahmalarımız. Burada bunlar niye böyle, bu gözlerden bahsedeyim size. Kafes tipi nasıl? Gördüğünüz gibi zemin toprakta değil, yükseğe aldık. Ve bunun sebebi de süs hayvanları biraz hassastır, hastalanmasınlar diye. Elimden geldiği kadar toprakla temasını kestim. İşte izole bir ortam yapmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi kafes telleri gayet ince, kuş, işte kemirgen hayvanlar kesinlikle girmemeli. Bunlardan hastalık almalarını istemiyoruz.
Bunlar da işte yaptıkları ziyankarlıkları da göstereyim bu arada. Yere bayağı bir yem dökmüşler. Ben size maalesef kusura bakmayın yem vermeyeceğim. Burada neyimiz var? Burada yine black motlet brahmalarımız. O da bayağı kızgın bir horozumuz. Gördüğünüz gibi ben akıllı oldu da şu an video çekerken akşam vakti yavaş yavaş dinlenmeye geçmişler. Kafeste tüyleri biraz galiba artık tüy dökmeye başlamışlar. Kafes temizliğimiz de yaklaşmış. Uygun bir zamanda bunları temizlemem gerek. İşte burada light brahmalarımın gözü. Evet. Yine devam edelim. İşte az önce gördüğünüz porselen horozun kafeste gördüğünüz gibi tavukların sırtı tüy kalmamış. Horoz bunları bayağı bir hırpalıyor. O yüzden tek kafese aldım. Hayvanların sırtı yara olacak neredeyse. Bunlar da light'lar. Size hayvanlarımın kafesinden bahsedeyim biraz. Gördüğünüz gibi etrafı tellerle çevirdim. 1,5'a 2 büyüklüğünde bir alan. Biraz izin ver horoz, konuşalım burada. Gördüğünüz gibi 1,5'a 2 büyüklüğünde bir alan. Otomatik sulukları var. Karşıda gördüğünüz yumurtlasınlar diye bir kasa koydum oraya. İşte burada bunlar yani bu alanda 4 tavuk bir horoz, 5 tavuk bir horoza kadar rahatça bakabilirsiniz. Bunlar ayrıca üstünü şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi tahta koydum. Üstü çinko. Yani yazın sıcakta serin olsun diye. Sıcakta kalırlarsa da rahatsız olurlar. Elimizden geldiği kadar konforlu bir ortam yaratmaya çalıştık. Zemin nasıl? Zemin de toprakta değil. Bunun sebebi de şöyle söyleyeyim. Zemin toprakta olduğunda nem olacak. Nem olduğunda da bu hayvanlar çabuk hastalanabilir. İşte ben bir zemin yaptım. Üstünü de tahta kontraplak suntalamla kapattım. Üstüne de pirinç kauçuğu vesaire işte veya sap saman dediğimiz bunlarla dolduruyorum.
Şu anda alanda gördüğünüz gibi kirli. Yine bize iş çıktı. Bunları yine yakın zamanda temizleyeceğim. İşte tüy dökmeye de başlamışlar biraz. Suluklarda şöyle gördüğünüz gibi otomatik suluk. Ta en baştan geliyor. Benim en başta bir su depom var. Bu su depomuz yukarıda biraz. İşte yukarıdan ta böyle gördüğünüz gibi yüksekten alçağa doğru gidiyor. Normal debiyle bu musluklar doluyor. Biz tabi su deposunu boşaldıkça dolduruyoruz. Burada da yemlikleri var. Yemlikleri de neyden yaptım? Aslında bu çiçek koydukları saksılıklar diyeyim. Onları yemlik yaptım. Niye böyle yaptım? Tavuklar doğası gereği galiba fazla karıştırmayı seviyorlar. O da diğer kafeste gördünüz. Yemleri dağıtıyorlar. Malum yemler de pahalı. Elimizden geldiği kadar dökmelerini istemiyoruz. İşte ben de bu şekilde bir şey yaptım. Kafeslerimiz bu şekilde.